Herkes, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sedat Can yok. Yani uyuyor ve ben onun tabletindeki oyunları karıştıracağım. Bakalım. Ben de bari hangi oyunları yüklemiş? Bunları biliyorum. En üsttekileri biliyorum. Şu nedir? Sedat Can sizinle bunları oynadı mı? Bu arada Sare Polat kanalında abone olun. kırk abone olmama az kaldı yani. otuz iki numarayım. Aman otuz iki aboneyim. Kardeşim de böyle olmasını istedim tabii ki de. Başlayalım. Bakalım Serhat Can bana böyle bir oyun yüklediğini hiç söylememişti. Uyuduğu için de istediğim şeyi karıştırabilirim. Sesini kısmam gerek. Bakalım. Aa, tamam. Aa, hangisini alacağız? No thanks'e tıklayalım. Sister. Galiba dokuz tane kedi bulacağız. Nasıl yürünüyor? Hah, sonunda. Open diyelim. Close diyelim. İçine girelim. <laughs> Neyse. Bakalım. Hmm, oyun basit. Gerçekten mi? Ne kadar zor. Aa, kazandım. Arkadaşlar bu kadar basit. Domuz mu oldum? Reklam. Reklamlardan kurtulma yolu. Neyse. Ne oldu bak? Ay, şarkı söyledim yanlışlıkla. Dıdıdıt. Dıdıdıt. Evet, hemen reklamı geçirmek istiyorsanız like atın. Ki ben de hemen geçeyim. Like atın yoksa video biter. Bu oyunu anlamadım ve sıkıldım. Bir sürü reklam çıkıyor. Buna onda üç veriyorum. Sihirli macera oyunu gerçekten mi iğrenç bir oyun. Sinek yok biliyorum ama bana yüklediğini söylememişti. O yüzden oynayacağım. Diğer oyunu ne biliyordum ne de yüklediğini biliyordum.
O yüzden. Aa, bendeki de çalmış. Hileci. yirmi bir. Allah. Kaçıncı olduğuma bakıyordum. Gerçekten mi? Bu tablet ne kadar da şey, benim telefonuma hiç uyumlu değil. Hmm, Sedat'a bu arada video atacak şey bulun. Çocuk bütün gün sıkıntıdan patlıyor. Ne video çeksem, ne video çeksem, ne video çeksem. Bu videoyu çeksem güzel olur mu? Sedat Can acaba bana ne diyecek? Öldüm. Neyse çıkıyorum. Evet. Bunu herkes biliyordur zaten. Yine reklam çıkacak zaten. Çıkıyorum. Her gördüğünü yüklemek istiyor bu çocuk. Ne yapayım? Çık. Çıldıracağım ya Rabbim. Bu ne? Umarım güzel bir oyunu galiba güzel. Bu ne? Ne yüklemiş bu çocuk? Galiba boks yarışması. Şuna bak ya. Yüklenmiyor bile. Bunu ne ben görmüştüm başka bir yerde ne de biliyorum. Ya sabır. Sedat'ı Sedatcan uyuyunca soluğu tabletin dışında aldım. Belki böyle videolar gelebilir. Benim videolarımı daha çok sevebilirsiniz. Of, çıldıracağım. Sercan böyle oy- oyunlar çekiyor mu ya? Aa, adama bak. Aa, thanks. Ne diyor bu? Ne yapacağız? Böyle gidelim. Bir şeyler söyler bu da. Aa, geçelim sıkıcı. Stickman, bir sürü Stickman bir şeyleri var. Bakalım bu ne? Hadi ya dön. Hı, döndü. Geçemiyor muyuz buraları? Çok sıkıcı buralar. Birazdan yatacağım zaten. Hmm, ne dediğini anlamadım. Ama galiba şunlara vuracağız. Hoppa, hoppa, hoppa. Bu nasıl bir saçmalık? Sedat Can bunu gerçekten severek oynamıyordur umarım. Gerçekten saçma çünkü.
Ne alayım? Silah mı değiştiriyorum? Ne oluyor? Anlamadım ki. Gelelim şuraya. Döv döv. Ah. Ne oldu? Kılıç gitti. Eyvah. Sedatcan beni keser. Neyse şunları yiyelim. Hala patlayabilir. Ya bu ne saçmalıktır ya. Çıkıyorum arkadaşlar. Sedatcan da bana kızarsa kızsın. Ölürse ölsün. Umurumda değil. Şimdi hemen bundan çıkabiliyorsak. Oo, yedi dakika olmuş, bir hızlanalım. Bu ne? Bunun da benim yüklediğimden haberim yoktu. Bir de geçen gün tabletine şifre koymuş. Benden habersiz bir sürü şey. Halbuki ben oynayabilsin diye şuna girelim. İnşallah yanlış bir şey girmedim. Evet evet evet. Hey, ben bu oyunu biliyorum, tamam. Bu ne ya? İşte bu böyle bir oyun değil arkadaşlar. Normalde top falan oluyor. Topu yakalamaya çalışıyoruz. İlla ki bilenler vardır. Evet. Ne diyor? Atlarken hemen düğmesine basılı tut, bu basılı tutun. Hadi geçerken destek düğmesine basılı tut. Hangisi destek düğmesi? Fikir olan var mı? Of. Uf. Alın. Harflerden geçerken destek düğmesine basılı tutuyorum. İnşallah rahatlamışlardır. Basılı dur şimdi. Basılı tutuyorum. Ve gol. Arkadaşlar bu ne saçma. Kardeşim bu oyunu bitirdiği maçtan başlıyoruz. Örneğin çubuğun yukarıda bir aramayı ona. Şuna. Of, çıldıracağım şimdi. Ah. Olmuyor, tamam. Ne yapacağımı biliyorum ben. Üf. Ulaşamadım ama şimdi olacak. Hadi. Hadi. Ah. Tam altına gelelim. Ve yukarı sıçrayalım ve yukarı. Ve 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 ve.
Uf. Uhu. Tamam, şöyle yapacağız. Çıkalım öncelikle. Çıksana abi. Dolsun ve süper bombastik. Nerede olduğuna bakalım hemen. Ah. Şimdi heh, tamam, zıplama düğmesini kullanarak zıpla. Al. Zıplıyorum, bakın çift zıplama alın. Arkadaşlar bu oyun normalde top, maç falan şeyler olmalıydı ama on dakika olmuş. Kılıf yapma oyunu. Bu oyun da bana söylememişti. Bilmiyorum. Çok güzel. Ama ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Bir ara ben de kendim yüklemiştim. Sedat'cığım uyanacak galiba. Hmm. Uyanırsa çok kötü. O Popit kalıp mı? Bu olsun ama adamdı. Bu olsun o zaman. Cool. Hmm. Hemen boyayalım. Ama farklı renk mi isterler? Altına da turuncuya boyasak. Yok. Of. beş, üç, iki, bir. Arkadaşlar size bu reklamları izletiyorum. Normalde benim kendi videolarım böyle değil ama Sedat'ın normalde çektiği videolara ulaşmak istiyorum. Şimdi hemen şu... Aha, ne oluyor? Ha. Tamam. Şöyle yapacağım. Üstü sadece turuncuya boyayacağım. Tamam. Müthiş tabii ki de. <laughs> Gerçekten mi? Zaten bu videonun iki dakikası buna gidiyor. Neyse. Hep de aynı video. Hep de. Bu videolar olmasa var ya, oyunlar mis gibi olur. Yok. Yok, hayır, teşekkürler. Bu ne?
Ne olduğunu anlayan var mı? Ha, tamamlanmış. Hoş, tabii ki de olacak. Her işlemi bitirdiğimde bu beş saniyeyi izlemem mi lazım? Neredeyse on saniye. Evet, on saniye. Ve bu mu? Gerçekten. Tamam. Dokundum. Ee, buna hangisi gider ki? Bu. Belki de bu. Bu nasıl? Bu hmm, nasıl? Ben şu diyorum. Hiç uyumlu olmadı ama zaten uyumlu olmak için burada değil. Evet. <laughs> Çıldıracağım. Bu oyun da bitti. Gerçekten sinir oldum çünkü bu reklamlara. Şunu biliyorum, bunu biliyorum ve sıkıcı. Yani şu geyik oyunu. Bu da herkes biliyordur. Super Duo, P U B G'yi biliyorum. Bu Super Sus bilmiyor olabilirsiniz ama benle beraber yükledi. Hem de işte Impostor. Die Hard ne? Bunu da hayatımda duymadım. Ve yükledim bilmiyorum arkadaşlar. Sedatcan benden yani bilmek benim hakkım. Ben ona yüklediğim uygulamaları gösteriyorum. Oysa bana hiçbir şey söylemiyor. Ben zannediyorum ki iki oyunu var. on bin tane. Bazen bunu böyle kontrol yapmak lazım. Arkadaşlar Sedatcan uyanacak. <laughs> Arkadaşlar hangi videoyu hangi eğer beğenmezseniz silebilirim ha. Yorumlara yazın gizli gizli. Bu nasıl bir oyun? Anladım. Sanırım böyle yapacağız. Ve buranın her tarafını kırmızıya boyayacağız. Doğru anladım galiba. Çünkü herkes böyle yapıyor. Oyun dondu bu arada. Şöyle mavilere doğru atayım. Mavilerin yaptığı yer. Adam da mı öldürebiliyoruz?
Oo, bu bayağı iyiymiş. Mavi. Gıcık mavi. Boyadığın her yeri ezeceğim. Ve senin de mavi. Senin de mavi. Senin de mavi. Ho, birini öldürdüm. Şu, şurayı da mavi. Buradaki maviyi de. Buradaki mavileri de. Bitirelim. Hmm, bak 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 bak. Ma kırmızı, kırmızı. Her yer olsun kırmızı. Mavi yapanları ölüm. <gasps> Bak. Hmm. Bu nedir? Yeni bir şey keşfettim. Ah, basılı kaldı. Ah, öldüm. Neyse arkadaşlar, bunu da geçiyoruz. Yani sıralayacağım şimdi. <laughs> Bu arada biraz uzun bir video oldu ama olsun. Birinciye yani şu Where is the He'ye üç vermiştik. Snackio'ya dokuz veriyorum. Roblox Game'e iki. Stickman şeye saçma olduğu için dört veriyorum. Real Estate normalde dokuz buçuk. Kılıf yap yedi. Sonra bunları oynamadık. Geri kalalım. Die Hard bu ondu. Monster Box'a bakalım, ondan sonra kapatayım. Yani tam yirmi dakika yapalım. Sedat Can sinirlensin birazcık sinirlensin. Uyandığında ona göstereyim. Sinirlensin. Sustum tamam. Susmazsam uyanacak gibi duruyor. Uyandı mı? Uyandı mı Sedatcan? Uyanmış arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Sana ne Sedatcan?
Senin ben.
Ya bak. Ne zamandır uyanıktın?
Kayıp bir zamandır. Şimdi uyandım.
Aynen ya, ben de yedim.
Ya bırak ya bırak ya bırak. Biraz da ben konuşayım.
Arkadaşlar Sedat Can geldi. Çok küçük.
Hey! Ben gıcık değilim arkadaşlar. Videolarımı izleyenler bilir, ben gıcık değilim.
Arkadaşlar bu da dokuz diyelim yani. dokuz. Puf Puf ve Stickman'e ikinci bölümde bakacağız. Minecraft'ını karıştıracağız. Oo, burada çizme oyunları da varmış. Ve ben burada az önce F C Mobile gördüm.
Ya bunu biliyor arkadaşlar, size satıyor.
Dra
Bunu biliyor.
Haha, Draw Jost'u gördüm. Bonus Monster'ı gördüm arkadaşlar. Bunlar orada olmayanlar. Fruit Ninja var. Hides Master var.
Ya Fruit Ninja'yı da biliyor, Hidden Master'ı da biliyor. Onun Hidden Master bile o yükledi yani.
Aynen kanka.
Sen yükledin.
Aynen. Oo, Korsanlar Diyarı ne alaka, bebek misin sen? Master Club var. P K X D var.
Oynamıyorum ki.
Ninja Hands var. Arkadaşlar Sedat'ın daha bir sürü oyunu varmış.
Yukarıda daha az var.
Spider Fighting üçü var. Traffic Riders var. Zombie Tsunami var. Tic Tac Toe, Stickman Hood, Stickman Party.
Spam Party.
Oh, oh arkadaşlar. Oh. Oh. Neyse kapatıyorum.